Klasik mantık ikinci videomuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun ilk konusu 5 tümel. Arkadaşlar 5 tümel olarak adlandırılan kavramlar cins, tür, ayrım, özgülük ve ilinti. 5 tane tümel var ve bunları bilmek durumundayız. Bunların her birinin tek tek ne anlama geldiğini örnekleriyle birlikte hemen görelim. Arkadaşlar cins, bakın ne diyor? Altında türlerin sıralandığı kavramdır. Şurası güzel, bakın içlem kaplamı daha önceki videomuzda açıklamıştık. Diyor ki iki kavramdan kaplamı daha çok olana cins denir. Kaplamı daha çok olana. Mesela hayvan ve aslan, değil mi? Kaplamı daha çok olan hangisidir arkadaşlar? Hayvandır. Yani kaplam neydi? Kapsadığı birey sayısı. Dolayısıyla biz aslanın mı kapsadığı birey sayısının yoksa hayvanın mı kapsadığı birey sayısı diye baktığımızda aslında hayvanın kapsadığı birey sayısı daha fazla olduğu için kaplamı daha fazladır. Dolayısıyla hayvan ve aslan arasında cins hayvandır arkadaşlar. Diyor ki gerçeklikleri farklı olan varlıklara bunlar nedir diye sorulduğunda verilen cevap. Mesela aslan, kedi, köpek, bunlar nedir dediğimizde hayvan cevabını alırız değil mi? Dolayısıyla bunların cinsi hayvandır arkadaşlar. Bakın örneğimizde ne diyor? Papatya, gül, menekşe nedir? Bu soruya verilen cevabımız ne arkadaşlar? Çiçek. Dolayısıyla çiçek cinstir. Veya diyor ki bitki, insan, hayvan nedir? Şimdi bunların ortak özelliği nedir arkadaşlar? Bu soruya verilen cevap bunlar canlıdır. Bu cevap diyor arkadaşlar kavramların ait oldukları cinsleri gösterir. Yani bitki, insan ve hayvan bir canlı türleridir. Canlı onların cinsidir arkadaşlar. Bunun dışında bakın cins yakın ve uzak cins olarak ikiye ayrılıyor. Yakın cins bir de uzak cins. Diyor ki bir türün doğrudan bağlı olduğu cinse ne denirmiş? Yakın cins. Diğerine ise uzak cins denir. Bu yine varlık, işte sonra ne demiştik? Canlı, bitki, sonra lale diye gitmiştik ya. En yakındaki ne bağlıysa yakın cins, diğerlerine ise arkadaşlar uzak cins diyoruz. Türe geldiğimiz zaman arkadaşlar diyor ki iki kavramdan daha az genel olanı. Şimdi mesela bitki ve lale diyelim. Hangisi daha az geneldir arkadaşlar? Lale. Değil mi? Daha az geneldir. Bitki daha geneldir.
Dolayısıyla lale arkadaşlar türdür. Neyin türüdür? Bitkinin bir türüdür. Yani diyor kaplamı daha az olana tür denir. Bitkinin mi kaplamı daha az, lalenin mi kaplamı daha az? Kaplam neydi? Tekrar söyleyelim arkadaşlar. Kaplam kapsadığı birey sayısı. Bu şekilde o zaman düşündüğümüzde bitkinin mi kapsadığı birey sayısı daha az yoksa lalenin mi? Lalenin daha az. Dolayısıyla lale türdür. Bitki ise cinstir. Cinsin altında sıralanan şeyler diyoruz. Örneğin diyor canlı kavramı varlık kavramına göre türdür. Yani canlı kavramı varlık kavramının bir türüdür arkadaşlar. Çünkü varlık canlı, cansız olarak türlere ayrılabilen bir cins oluyor bu durumda. Diğer arkadaşlar üçüncü tümelimiz ayrım. Ayrım şöyle arkadaşlar, bakın cinsleri ve türleri birbirinden ayıran temel özellikler. Diyor ki ayrım bir cins ya da bir türü o cins ve tür yapan özellikler. Hemen örneğiyle daha iyi anlayalım. Örneğin diyor insanın diğer canlılardan ayrımı nedir arkadaşlar? Düşünme gücüdür ya da akıllı oluşudur diyebiliriz, değil mi? İnsanın ayrımıdır bu. Diyor ki kuş ve kedi hayvan türü, değil mi? Evet. Kuş diyor kanatlı olma özelliğiyle kediden ayrılır. Demek ki kanatlı olmak kuşun ayrımıdır arkadaşlar. Kedi dört ayaklı olma özelliğiyle kuştan ayrılır. Demek ki dört ayaklı olmak ise kedinin kuşa göre ayrımıdır arkadaşlar. Özgürlük de hani bu bana özgü falan diye söyleriz ya. Bir türe özgü olan. Bakın diyor ki bir türe ait olan, o türe özgü olan özelliklerdir. Bir özelliğin sadece bir türe ait olması. Öyle bir şey olacak ki sadece o türde olacak. Mesela bu kalemunun renk değiştirmesi arkadaşlar yalnızca bu kalemuna ait bir özellik olduğundan buna ne diyoruz? Özgülüğüdür. Yani renk değiştirmek bu kalemunun özgülüğüdür arkadaşlar. İlinti de arkadaşlar şöyle söyleyelim. Aynı anda birçok türe ait olan özellik. Şimdi özgülük için biz yalnızca o türe ait olan, o türe özgü özellik demiştik ya. İlinti de sadece bir türde değil, aynı anda birçok türde olabilen özellikler. Mesela arkadaşlar uyumak. İnsanlar da uyur, hayvanlar da uyur, değil mi? Yürümek aynı şekilde veya solunum yapmak, beslenmek gibi bunlar ilintidir. Yani yürümek insana ilintilidir arkadaşlar. Veya solunum yapmak, uyumak insana ilintilidir. Bakın diyor ki bu özellikler sadece insana değil, birçok canlıya ait özelliklerdir. Bu nedenle bu özellikleri ne deniliyormuş? İlinti arkadaşlar.
Beş tümelimiz arkadaşlar bunlar. Bunun dışında önemli bir konumuz var. O da kavramlar arası ilişki. Çok güzel, keyifli bir bölüm arkadaşlar. Ben çok keyif alarak anlatıyorum bu konuyu. Umuyorum ki siz de dinlediğiniz zaman keyif alacaksınızdır. Arkadaşlar, kavramlar arasında 4 çeşit ilişkimiz var. Bakın, birisi eşitlik, ayrıklık, tam girişimlilik ve eksik girişimlilik. Neler olduğuna bakalım. Dediğim gibi keyif alacaksınız inşallah. Şimdi eşitlik ilişkisine bakalım arkadaşlar. Diyor ki iki kavramdan biri diğerinin bütün elemanlarını kapsıyorsa bu kavramlar arasında ne varmış? Eşitlik ilişkisi. Kavramlar arasındaki eşitlik ilişkisi tümel olumlu önermelerle ifade edilir. Hemen örnek üzerinde biz konuyu çok güzel pekiştirebiliriz. Bakın arkadaşlar. İki kavramdan, bakın canlı kavramı ve ölümlü kavramı. Biri diğerinin bütün elemanlarını kapsadığı için ikisini de aynı kümenin içine direkt koyabiliyoruz. Yani canlı demek ölümlü demek, ölümlü demek canlı demek gibi bir şey oluyor bu. Biz bunu nasıl açıklıyormuşuz arkadaşlar? Her canlı ölümlüdür, her ölümlü canlıdır şeklinde. Ne dedi burada arkadaşlar? Tümel olumlu önermelerle ifade edilir. Tümel neydi arkadaşlar? Kavramlarda hatırlıyor muyuz? Tümeli. Bir grubun tamamını ele alıyorsa bakın her dedi. Dolayısıyla tümel. Sonunda değildir gibi bir ifade de olmadığı için olumlu. Her canlı ölümlüdür, her ölümlü canlıdır. Böyle bir ifade gördüğünüzde arkadaşlar aklınıza direkt eşitlik ilkesi gelsin. Bu farklı bir şekilde işi bütün canlılar ölümlüdür, bütün ölümlüler canlıdır şeklinde de ifade edilebilir. Yine bir örneğimiz daha var. İnsan ve akıllı. Burada da yine bütün insanlar akıllıdır, bütün akıllılar insandır şeklinde bir eşitlik ilkesine örnek verebiliriz. Eşitlik ilkesi bu kadar arkadaşlar. Ayrıklık ilişkisine geldiğimizde bakın az önce biz canlı ve ölümlüyü aynı kümenin içine koymuştuk. Bu sefer tam tersi arkadaşlar. Tamamen ayrı kümedeler, hiçbir kesişimleri yok. Bu ne demektir biliyor musunuz? İki kavramdan her biri diğerinin hiçbir bireyini içine almıyorsa aralarında ayrıklık vardır. Şöyle diyelim. Hiçbir kedi balık değildir. Hiçbir balık da kedi değildir. Aralarında birbirlerine nasıl diyelim, birbirlerini içine alan hiçbir birey yok. Dolayısıyla aralarında ayrıklık ilişkisi vardır. Diyor ki ayrıklık ilişkisi de tümel olumsuz önermelerle ifade ediyormuş. Yine tümel ama olumsuz.
Tümel olumsuz ifadeleri arkadaşlar biz bütün, her gibi değil de olumsuz olan, olumsuz anlam içeren hiçbirle ifade ediyoruz. Şöyle söylüyoruz. Hiçbir kedi balık değildir. Hiçbir balık da kedi değildir. Yani aralarında hiçbir ortak eleman olmadığı zaman aralarında ayrıklık ilişkisi vardır diyoruz arkadaşlar. Tam girişimlilik ilişkisi. Şimdi bakın hemen şurada zaten şeklimizi gördük, değil mi? Şekilden de anlayabileceğimiz gibi. Bu şekilde hemen ne anlıyoruz arkadaşlar? Bakın tavukların tamamı hayvanların içerisinde ama hayvanların tamamı tavuğun içinde değil. Diyor ki iki kavramdan yalnızca biri diğerinin bütün bireylerini kapsıyor. Buna biz ne diyoruz? Tam girişimlilik. Biri diğerinin bütün bireylerini içine alıyor. Dolayısıyla ben bir tümel bir de tikel ifade kullanacağım. Ne diyelim arkadaşlar? Bakın bütün hayvanlar, pardon özür diliyorum. Bütün tavuklar hayvandır. Doğru mu? Evet. Zaten şekilden de çıkarılan sonuç bu. Bütün tavuklar hayvandır. Evet. Ama diyor bazı hayvanlar tavuktur. Yani tam girişimlikte arkadaşlar tümel ve tikel ifade kullanarak önermeleri ifade ediyoruz. Tekrar söylüyorum. İki kavramdan yalnızca biri diğerinin bütün bireylerini içine alıyorsa eğer tam girişimlik. Bakın bütün tavuklar hayvandır ancak bazı hayvanlar tavuktur. Dolayısıyla aralarında ne varmış? Tam girişimlik. Eksik girişimlikte arkadaşlar ikisi de birbirinin bazı elemanlarının içine alıyor. Yani biri birinin bütün elemanlarının içine alıyor diye bir durum söz konusu değil. Zaten biri diğerinin tüm elemanlarının içine alsaydı biz buna tam girişimlik diyorduk. Ama eksik girişimlikte arkadaşlar iki kavramdan diyor her biri diğerinin bazı bireylerini içine alıyorsa biz buna ne diyormuşuz? Eksik girişimlilik ilişkisi vardır. Diyor ki eksik girişimlilik ilişkisi neyle kuruluyormuş arkadaşlar? Tikel olumlu önermelerle. Bakın şuraya bakın. Başarılı ve öğrenci. Şimdi bütün başarılılar öğrencidir diyebilir miyiz? Böyle bir şey yok. Yani başarılı olup öğrenci olmayabilir. Bütün öğrenciler başarılıdır diyebilir miyiz? Ah keşke olsaydı ama maalesef. Dolayısıyla biz nasıl bir ifade kullanacağız? Bazı başarılılar öğrencidir, bazı öğrenciler başarılıdır. Yani her ikisi de tikel, olumlu ifadelerle eksik girişimlik ilişkisini açıklayabiliriz arkadaşlar.
Bir konumuz daha var ki arkadaşlar, bu da tanım konusu. Bu videoda işleyeceğimiz son konu. Tanımın ne olduğuna bakalım arkadaşlar. Daha doğrusu tanımın tanımını yapalım. Diyor ki arkadaşlar bakın. Bir şeyin içeriğinin ne olduğunu açıklamaya biz ne diyormuşuz? Tanım. Diğer bir deyişle bir kavramın içlemini, içlem neydi arkadaşlar? Özelliklerini, niteliklerini ortaya koyan zihin işlemine tanım diyormuşuz. Bakın ne diyor? Nedir sorusunun karşılığında alınan cevap o kavramın tanımıdır. Nedir sorusunun karşılığında aldığımız cevap o kavramın tanımıdır. Yani tanım nedir dedik? Cevaben ne verdik? Bir şeyin içeriğinin ne olduğunu açıklamaktır. Bu bir tanımdır. Anlaşıldı mı? Tanım böyle. Şimdi tanımın koşulları var. Diyor ki birincisi, tanım tam olmalı. Yani ne demekmiş? Tanımlanan kavramın bütün bireylerini kapsayıp ona ait olmayanları dışarıda bırakmalıdır. Yani insan düşünen canlıdır. Öyle bir şey söylüyor ki tanımladığı kavram ne? İnsan değil mi? Evet. Bu tanımladığı kavramın bütün bireylerini kapsayacak. Yani tüm bireyleri, tüm insanları kapsayan bir cevap vermiş olacak ki tanımımız tam olsun. İkincisi arkadaşlar, tanım açık olmalıdır diyor. Bakın, bir kavramın tanımı açıklanmaya muhtaç başka bir kavramla yapılmamalıdır ki komik bir durum oluyor. Nasıl ki şöyle. Eklem bacaklar nedir dedik diyelim. Mesela ben bir sözelciyim. Bunun tanımını isteyebilirim. Eklem bacaklılar nedir? Bana şöyle bir cevap verilse, eklem bacaklılar trake solunum yapan canlılardır. Hop, otomatikmen ben şunu soracağım. Trake solunum yapmak nedir? Yani bana tanım içerisinde bir daha tanım isteyecek bir ifade kullanmaması gerekir. Dolayısıyla böyle bir ifadeye biz açık bir tanım değildir diyoruz. Yani tanımda kullanılan terimler bir daha tanım gerektirmeye muhtaç olmamalı arkadaşlar. Üçüncü olarak tanımda kısır döngü bulunmamalıdır. Hemen örneğini verelim. Diyelim ki doğrunun tanımını yapıyoruz. Doğru aynı doğrultudaki noktaların birleşimidir dedik diyelim. Sorduk. Nokta nedir? Noktada doğrunun en küçük parçası. Hop, tekrar soruyoruz. Doğru ne o zaman? Doğruyu tekrar söylüyorum. Doğru aynı doğrultudaki noktaların birleşimi. Nokta ne? Nokta doğrunun en küçük parçası. Yani burada bir kısır döngü var. Dolayısıyla böyle bir kısır döngü tanımda olmamalıdır. Son olarak arkadaşlar, tanım ne çok uzun ne de çok kısa olmalıdır.